Şimdi bizim kültürümüzde bazı şeyler şeyin altına, hasırın altına süpürülür. Bazı şeyler şey yapmaz, deşifre edilmez. Hatta bizim nakış dünyamız aslında bir ifade aracıdır. Yani bir gelin eğer mutsuzsa ona göre motifler yapar. Hamile ise ona göre motifler yapar. Onun için bizim bir sembol kültürü dünyamız var. O nedenle de paylaşmazlar. İçte, derinlikte oluşur bunlar. Ben bu ara süreyi gölgeli bir süre gibi algılarım. Bizim kadınlarımız bütün riskleri onlar karşılarlar. Pandemi olur onlar, doğal afetler olur onlar, göçler olur onlar, ekonomi bozulur onlar, siyaset bozulur onlar. Onun için de onlar bir sürü şeyi absorbe ederler ve onları kendi bünyeleri içerisinde bir yere yerleştirirler. Aslında gölge dediğimiz şey odur. İtiraf edilmemiş duygular, itiraf edilmemiş durumlardır. Onun arkasında da ama müthiş zengin bir dünya vardır. Anadolu'lu kadının başka bir yanı var. O birikimi var. Anlatabildim mi? O kendinden gelene sahip çıkma meselesi var. Onun için de onların hafızalarına ve dirençlerine ve koruma enerjilerine büyük güvenim var benim. O nedenle biz kadın. İkincisi, kadın bizim zaman içerisinde üretimden koptu. Yani şey yapmaya başladı kadın. Çiftçilik yapıyordu, tarım yapıyordu. Şimdi bunlar şehre gidince tarım yapacak tarla yok, arazi yok, şu yok, bu yok. Yeni bir model hayat yaşamaya başladılar. Fakat onların bu üretici, Ve geliştirici potansiyelinden yeteri kadar yararlanamıyoruz biz. Biz bu projeyle birlikte kadını aktive etmek, kadını ekonomik bağımsızlığına ulaşabilmek ve böylece hem ülkenin hem bölgenin ekonomik girdilerini çoğaltmak ve kültürün yaygınlaşmasında o gücü kullanmak. Onun için gölgenin arkasında bizim kadın o sakladıklarıyla bize yeni bir şey, umut alanı gösteriyor diye düşünüyorum. Ondan dolayı gölgenin arkasındaki şeydir. Tepki göstermiyor, başka bir şey yapmıyor. İma ettiği şeyler var. Onlar o gölgeli alanın, karanlık alanın içinde olup bitenlerdir. Onları biz üretime yönlendirmek istiyoruz. Şeye katmak istiyor, ekonomiye katmak istiyoruz. Bu bizim Türkiye'nin gelişmesi için son derece önemli bir adımdır diye düşünüyoruz. Buradaki gördüğünüz bütün resimler, bütün bunların hepsi işte boncuklarla bir şeyler yaptık. Biz şimdi orada bir üretim potansiyeli, markalaşma da yapmak istiyoruz. Ve burada da güvencimiz hakikaten kadındır. O süreç içerisinde kadınlar kendi istedikleri biçimde yaratıcı katkı üretmek istediler. Ve o katkıyı da biz tartışa tartışa en sonunda tığ işine götürdük. Şimdi bunların hepsi gördüğünüz bizim kadınların tasarladıkları güneşler ve ortaya koyduğu tığ işleridir. Müdahale edilmemiştir. Onun için de biz bunlarla işte resmi çağ bir araya getiriyoruz. Bunlarla yine köylülerin çok kullandığı saç, ekmek yaptıkları saçı birleştiriyoruz. Onun için de zanaat ve yaşantı arasında bağlar kuruyoruz. Buradaki bütün kavramlar kendi içerisinde. Örneğin şu arkada gördüğümüz resim, bizim orada bir huy kesen ağacımız var. Huy kesen ağacı 500 yıllık bir ağaç, bir ardıç ağacı. Anlatabildim mi? Sorunları olan o ağaca gider. O problemleri olan, adağı olan o ağaca gider. Onun için de yani biraz kafayı da hafif şeker, çakır keyif yapanlar da var. Huy odur, huylu derler. Onun için o ağacı buraya aldık. Bu hafızada ön plana çektik. Bunlar böyle uzaktan baktığımız zaman yani işte o da bilmem ne falan filan değil. Onun arka nedenleri var. Oradaki yaşantıya o huy kesen ağacının katkısı var. Çünkü yalnız ifade edemeyen birisi o ağacın dibine gidip ağaçla konuşur. Kendini bir bakıma deşarj eder. Bütün meseleler onlardır. İşte bunlar yine bizim körlerin dansı dediğimiz şeyler var. Bunlar bizimkilerin yaptıkları güneşler. Bakın hepsi birbirinden ayrı şeyler. Onları yan yana getirdim. Ben onlardan başka bir şey çıkarıyorum. Orada Hitit yılanı işledik. Çatal dilli Hitit yılanı. Yılan biliyorsunuz ilginç bir kavram. Örneğin Mısır'da güneş tanrısı Ra'yı soktuğu için Tanrı ölüyor. Onun için Mısır kültürü yılanı kötü bulur. Bizim Anadolu'da yılan iyidir, şahmaran iyidir. Anlatabildim mi? Ve Hitit'te ise yılan hem yerin altında hem yerin üstünde yaşadığı için kutsal bulurlar, sempatik bulurlar ve dili de şeydir, koruyucudur yılanı. Böyle bir o kültürel hazine içerisinde neler çıkıyor? Orada İnsani Kamil diye bir seri yaptım. Bu İnsani Kamil aslında Bektaşilerin kullandığı Hazreti Ali suretleridir bunlar. Ve o İnsani Kamil'i bizimkiler müthiş yorumladılar ve onu boncukla yeniden işlediler. Anladın? Yeniden üretme dediğimiz kavram, eskiyle buluşma kavram ama bu sert bir kavram değil, son derece yumuşatılmış değerleri olan bir kavramdır. Sergimiz 19 Nisan'a kadar açık kalacak ve de bu konuda şimdiden talepler de var. Çok büyük bir ilgi de var doğrusunu isterseniz. Ben bu resimlerin hepsi geçen sene yapıldı. Bazıları bu sene bir iki fırça koyduk üstüne. Hiç sergilenmemiş işlerdir bunlar. Sergimiz önümüzdeki ayın 19'una kadar devam ediyor. Ve izleyicileri bekliyoruz. Çünkü bu sanat ve zanaat buluşmasını ve kadının kendi dünyasını güneş üstünden anlatmasının gizemini burada izleyebilirler.